Nerede Gülru? Nerede?
Tamam Cihan, sakin ol.
Nerede Gülru?
Dur.
Durma, durma, bak şurada, şurada kadın da orada. Beni sokmuyorlar içeri. Yürü Cihan.
Cihan.
Bebekte bir sorun görünmüyor. Rahat nefes almaya devam edin. 17. haftamızdayız. 12 santim, 140 gram.
Bu inanılmaz. Gerçekten inanılmaz bir şey. Gülru. Gülru iyi misin? İyi misin? Bir şeyin var mı? Yok bir şey değil mi? Bir şeyiniz yok. Çık dışarı. Çık dışarı. Senin burada yerin yok. Çık dışarı. Bak ben buradayım. Ben buradayım. İyisiniz. Sen iyisin, bebeğimiz iyi.
Ömer?
Ne oldu? Neden bir şey söylemiyor ya? Bir şey mi oldu yeğenime? Ne oldu?
Ömer.
Ay, ay hele şükür geldiniz. Gözümüz yolda kaldı. Ayol zor zapt ettim bunları vallahi. Çorba pişirdim.
Abla iyisin değil mi? Bir şeyin yok.
Ay Çiçek, 30 keredir konuştuk ya bunu. Ay bunaltma işte. Kızı gelir gelmez.
Geçti geçti.
İyi, iyi dinlenecekler, daha iyi olacaklar inşallah.
Ay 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 iyidir iyidir canım. Ay canavar gibidir teyzesinin sipahi oğulcu.
Biraz hızlanabilir miyiz lütfen? Ya da önümüzden çekilirsiniz.
Allah Allah biz de kaç saattir kardeşimizi bekliyoruz canım burada.
Yonca, bir gün daha bekleriz. Ya ablam dinlensin biraz, yarın yine geliriz.
Ha tabii sen komşusun. Çat kapı gelirsin. Ben uzaklarda kaldım. <laughs> Nasıl nevri dönüyor ama sarıçıyanın. Hele de oğlan olacak deyince.
Yapma şöyle şeyler. Ortalık karışık zaten.
Hekimoğlu mu, sipahi mi durumu yani?
Tövbe de kız, konuşma öyle ulu orta.
Allah Allah! Gazetelere bile manşet olmuş. Ulu ortası mı kaldı artık bunun? Aa. Kız Çiçek, bana bak. Ne oluyor düşman karargahında ha? Ne var ne yok?
Ne diyorsun ya? Ben düşman karargahındaki ajan mıyım yani?
Hadi kız, ayak yapma bana. Ne diyor Ömer Efendi? Böyle DNA rüzgarları, işte velayet savaşları falan filan var mı ufukta ha?
Yuh be! Babası kim olursa olsun. Diline doladığın çocuk bizim yeğenimiz Yonca. Bunun farkında mısın?
Ay aman öf. Ya abla kardeş şurada laflayalım diye sordum canım. Ay hiç de umurum falan değil. Kocam sağ olsun. Keyfim tıkırında benim. <laughs> Yoksa peşine düşerdim ben. İki kurcalardım, kurcalardım. Babalık testine gerek kalmadan buluverirdim. Aham da babası bu derdim. <laughs> Ay neyse ben arabayı ters park ettim. Size iyi geceler.
Ay lafa bak ya. Çıkarım olsa rahat durmam diyor.
Kız bu var ya bu. Bulup çıkarırdı vallahi. Hem de şıp diye bulurdu. Neyse ben gidiyorum hadi.
Ya babanın kim olduğunu bulmak için de Yonca olmak lazımdı sanki.
Daha iyisin.
İyiyim iyiyim.
Gel. Pakize anne de çorba yapmış sıcacık. Onu da getiririm, bir güzel içersin. Bir şeyin kalmaz inşallah.
Sen buradasın değil mi? Ben birazdan geliyorum, tamam mı?
Ömer beni arar mısın lütfen?
Geç kaldın. Duydum seni.
Ömer'e mesaj bırakıyordum. Gizli bir şey değildi ki.
İşbirliği yapıyorsunuz değil mi?
İşbirliğinden ne anladığına bağlı Cihan. Ama bence bu konuşmayı erteleyelim. Yeterince uzun bir gündü.
Eğer bana bugün burada neler olduğunu anlatmazsan senin için uzun bir gece de olacak.
Şükür. Vallahi adaklar adamıştım. Hemen yerine getirmem lazım. Ya şimdi doktor hiçbir şeyin yok dedi değil mi? Yani her şey normal. Ya sadece stresten uzak duracaksın. Böyle az yürüyüş yapacaksın. Bol bol dinleneceksin. Ha bir de haftada bir kontrole gideceğiz. Ablam, benim bilmediğim bir şey yok değil mi? Ha?
Ömer onu gördü. Öyle baktı kaldı ona.
Gülru.
Susturma, susturma. Bırak konuşayım. Konuşayım da aksın gitsin içimdekiler. Çünkü dayanamayacağım. Bunları içimde saklayıp büyütmeye dayanamayacağım. Orada öylece durmuş bebeğimize bakıyordu. Çok tuhaf. Onca zaman sonra ilk kez yüzü tanıdık geldi bana. İlk kez. O bakış. Gözleri. Bebeğimize dalıp giden gözler bir zamanlar tanıdığım adamın gözleriydi. Ben de ona daldım. Bebeğimizin babasına bakıp kaldım öyle. Orada öyle duruyordu. Birlikte bir resmin içinde gibiydik sanki. Heyecanla bebeklerini bekleyen sıradan çiftler gibi, sıradan anne baba adayları gibi. Herkes gibi.
Değil. Değil işte. O adamın yaşattığı şeyler herkesin yaşadığı şeyler değil.
Küçücük. Küçücük bir an için.